İyi günler, ben Cengizhan Turgut Özdemir. Bugün sizlere Cubase'de Loop Browser ile loop'larla nasıl kolay basit bir beat yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Cubase'imizi açıyoruz. Cubase'imizi açtık. Arkadaşlar şimdi Media'dan, Media'dan Open Loop Browser F altıya bastığınızda da çıkıyor karşı. Buradan arkadaşlar seçiyoruz herhangi bir kategori. Bass mesela Urban. Bakıyoruz. Drum Percussion'a bakalım. Heh, bu oldu arkadaşlar. Bunu seçip koyuyoruz arkaya. Ve gördüğünüz gibi burada çıktı. Biraz baş eğitim. Şuradan hızı da şey yapalım arkadaşlar. Kaç yapalım hızı? Hızı B P M'i? yüz yapalım ya. yüz yapalım. Şimdi tekrardan giriyoruz Loop Browser'a. Ve buradan arkadaşlar kategori olarak ne istiyorum? Experiment veya jazz. Jazz'de. Veya hangisini seçeyim? World. World Ethnic. Sound. Piano. İyi değil. İyi değil. Heh, bu oldu arkadaşlar. Bir dinleyelim. Yeah. C T R L copy C T R L V. Bakalım bir. Buna bir şeyler daha ekleyebilir miyiz?
Ekleriz gibi. Tekrardan gidiyoruz Loop Browser'a. Belki bir akordeon ekleyebiliriz. Belki African. Cubase'imiz çöktü. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.